Instagram çöktü mü, neden açılmıyor? Instagram'da sorun mu var? BTK ve Türk Telekom'dan resmi açıklama geldi. Sosyal medya kullanıcıların gündeminde yer alan Instagram çöktü mü sorusu, günün ilk saatleri itibariyle de devam ediyor. Ağ hatası, akış yenileyememe, uygulamadan atma gibi sorunlarla karşılaşabilen Instagram, bu nedenle kullanıcıların da gündeminde yer alıyor. Peki, Instagram'da sorun mu var, çöktü mü? İşte Instagram hakkında bazı bilgiler. 13 Kasım 2022 Instagram çöktü mü? Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, BTK, Taksim'de meydana gelen patlama sonrası ortaya çıkan aykırı görüntülere ilişkin, sosyal medya platformlarında bant daraltma uygulaması yapıldığını duyurdu. Edinilen bilgiye göre, Taksim'de meydana gelen patlama sonrası ortaya çıkan basın etiğine aykırı görüntüler ve terör içerikleri için ilgili birimlerin talebi üzerine, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, BTK, tarafından ülke geneli sosyal medya platformları için bant daraltma uygulaması yapıldı. Türk Telekom'dan açıklama. Konuyla ilgili Türk Telekom'dan açıklama geldi. Yapılan açıklamada, şirketimizden kaynaklanmayan sebeplerle sosyal medya kanallarıyla ilgili erişimde bazı problemler yaşanmaktadır, ifadeleri yer aldı.